Belin haftalardır ağrıyor. Bazen sabah kalkınca daha kötü, bazen de hiçbir şey yapmadığın halde aniden tutuluveriyor. Doktora gidiyorsun, MR çekiliyor ve sonuç bel fıtığın var. Ama kimse sana neden olduğunu tam olarak anlatmıyor, değil mi? Sadece fazla oturma, ağır kaldırma gibi cümleler ama bu ağrı neden hep geri geliyor? Gerçek şu ki bel fıtığı sadece bir görüntü. Asıl sorun vücudunun artık nasıl hareket edeceğini unutması. Derin kaslar, özellikle belini koruyan küçük stabilizatörler artık yeterince aktif değil. Sen fark etmeden bu görev yüzeydeki büyük kaslara kalıyor. Sonuç kas ve disklere binen aşırı yük. Kas dengesizliği, eklem stresi ve disklere binen aşırı yük. Bir süre sonra bu yük belde küçük yıpranmalar yaratıyor. Sinirler geriliyor, ağrı başlıyor. Sen ağrıyı bastırmak için dinleniyorsun ama aslında sistemin daha da zayıflıyor. Bu kısır döngü böyle devam ediyor. Ağrı, hareketsizlik, daha fazla ağrı. Ben Ayhan Ceylan, 16 yıldır Almanya'da fizyoterapistim. Binlerce bel hastasıyla çalıştım ve şunu çok net gördüm. Bel fıtığı olanların çoğu doğru bilgiyle değil, korkularına göre hareket ediyor. Ama sen bu videoyu izliyorsan artık farkına varıyorsun demek. Sorun fıtığın kendisi değil, onu oluşturan hareket eksikliği. Kas kontrol kaybı. Yani çözüm de içinde. Kaslarını, sinir sistemini ve güvenini yeniden eğit. Bu farkındalığı yayalım. Bu video birçok insanın gereksiz korkulardan kurtulmasına yardım edebilir. Videoyu beğen, kaydet ve paylaş. Çünkü belki birinin hayatını değiştirecek bilgi tam da burada. Hazırsan bir sonraki videoda ameliyatsız iyileşmenin ilk adımlarını anlatacağım.